Telling me to dance, taking a chance.
Visa Center Çin Vizesi videomuza hoş geldiniz. Çin vize ücretleri: 3 aylık tek girişli turistik vize 58 dolar, 3 aylık tek girişli ticari vize 58 dolar, 6 aylık çift girişli turistik ve ticari vize 87 dolar, 6 aylık çok girişli turistik ve ticari vize 116 dolar vize ücretine sahiptir. Vize başvurusunda bulunmak için istenen evraklar şunlardır: 2 adet biyometrik fotoğraf, pasaport, tam vukuatlı nüfus kayıt örneği, vize başvuru formu, vize dilekçesi, nüfus cüzdanı fotokopisi, konaklayacağınız otelin rezervasyon kaydı, uçak bileti, son 3 aylık banka hesap dökümü, seyahat sigorta poliçesi. Bizimle info@visacenter.com.tr ve +90 850 307 96 81 numaralı telefondan iletişime geçebilirsiniz.
Telling me to dance, taking a chance.